Değerli öğrencilerimiz, bütün konuşmalarımda beni dinliyorsunuz. Ne diyorum? Ne mutlu ki ülkemiz var. Hepimiz e, bu ülkemizde gurur duyalım ve bu ülkeyi kuran Atatürk, arkadaşları ve aziz şehitlerimizi rahmetle, şükranla analım. Tabii toplumlar her zaman olaylarla karşı karşıyadır. Ve geçmişe de baktığımız zaman bütün dünyada olduğu gibi ülkemizde de birçok sorunlarla karşılaşıyoruz. İşte bir vebayı düşündüğünde aklımıza getiren, işte değişik savaşları aklımıza getiren. İşte bu son dönemlerde de maalesef işte Çin'den kalkıp da bütün dünyayı işgal eden bir koronavirüsü salgını hakikaten dünyayı adeta böyle e, geniş anlamda tedirgin etti. Tabii bu her şeyi içine aldı. İşte bütün sosyal aktiviteleri, eğitimi, aklınıza ne gelirse her şey bir anda sanki durdu gibi. Ama hiçbir zaman endişeniz olmasın, bilesiniz ki bütün bu olayların üzerinden nasıl ki geçmişte geldik, toplumlar, insanlar ve ülkemiz geldi. Bu koronavirüsünü de hiç şüpheniz olmasın yeneceğiz. Zaten şu anda bütün yoğunluğumuzla çalışıyoruz. Bütün arkadaşlarımız beraber çalışıyor ve bu problemi de inanıyorum ki işte kısa zamanda çözeceğiz zaten. Ya şu anda artık yavaş yavaş bu virüsün etkinliği de azalıyor gibi görünüyor. İnşallah tamamen duracak. Ha bu arada elbet ki eğitime ara verilmiş durumdadır. Ama şunu bilirsiniz ki bütün ülkemizde olduğu gibi Başkent Üniversitesi'nde de uzaktan eğitim şu anda yürürlükte devam etmekte. Bu gerek orta öğretimde gerekse üniversitemizde arkadaşlarımız yoğun bir şekilde bu konuda çalışıyorlar. Tabii Başkent Üniversitesi'nin özelliği şu, bir şimdi Kanal B gibi çok güçlü bir ya televizyonu var. O bu konuda önemli katkı sağlıyor ve uzaktan eğitim merkezimiz var. O sizler için çok yoğun bir şekilde e, uğraşı veriyor, çaba harcıyor ve e, bilesiniz ki sizin eğitiminizde önemli bir aksama olmayacak ve bu uzaktan eğitim merkezimizle, Kanal B ile ve arkadaşlarımız, öğretim üyelerimiz bu konuda bütün hazırlıklarını yaptılar, devam ediyorlar. Siz de onlara vereceği programları eğer izlerseniz o zaman zaten eğitiminde ara vermemiş olacağız. Hiçbir zaman endişeniz olmasın. Bu problemleri yenmek durumundayız. Yeneceğiz ve ülkemiz yoluna devam edecek ve e, bilesiniz ki Tabii her şeyin başı sağlık ama sağlığın yanında eğitim de çok önemli. Onun için Başkent Üniversitesi bütün imkanları sizin için seferber etmiştir. Hiçbir zaman endişe etmeyiniz. Hiçbir zaman kesinlikle yarın ne olacak diye ümitsizliğe kapılmayınız. Her şeyi başaracağız ve yolumuza devam edeceğiz. Hepinize sağlıklı, mutlu ve güzel günler diliyorum ve başarılar diliyorum.